Bilmem kime bakar gözlerim, bilmem kimi sarar ellerim. Çek silahı vur bitir acılarım, sende kaldı bu yüreğim, sende soldu yüreğim. Ayağıma serdin yar umutları, yaşamadan bitirdin yarınları. Çek silahı vur bitir acılarım, sende kaldı yüreğim, sende soldu yüreğim. Bir cuma akşamı da böyle olsa Kral Elmacı her zaman zirvede devam ki. Saygılar.